Merhaba arkadaşlar, K P S S iki bin on dört Ortaöğretim video serisi bölüm otuz dokuz olması lazım. İki tane soruyu bu ifadeye göre çözün diyordu. O yüzden koydum ikisini de. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sorunun büyük bir kısmı süs. Mesela ben şöyle bir soru sorayım. Ee, mesela Ali saatte mesela ne yapsın? İki tane e, örneğin e, elma yesin. Atıyorum. Saatte iki tane elma yiyor. Ali sekiz saatte kaç elma yer? Bu çocuk sorusu gibi on altı saatte deriz hemen. Peki saatte iki elma yiyorsa biliyoruz ki yarım saatte bir elma yer. E, dolayısıyla sekiz saatte değil sekiz buçuk, yani sekiz saat artı yarım saatte kaç elma yer dediğimizde on yedi elma yer diyebiliriz. Bu soru da bu işte. Burada ne yapıyor? on yedi tersten gidiyor. on yediden geriye düşüyor ve süslüyor. Süsleyerek gözünü korkutuyor öğrencinin. Bir grafik koymuş. İşte mum var, azalıyor falan, sönükleşiyor gitgide bir şeyler. Böyle bir gidiyormuş sonsuza gibi. Aslında olan şu. Boyun on yedi, mumun on yedi santimetre boyu var. Bir saat sonra on beşe düşüyor. Bir saat sonra on üçe düşüyor. Yani saatte iki santim gidiyor. beş saat sonra neye düşer? Saatte iki santim gidiyorsa on yedi eksi on yedi. Yani gördüğünüz gibi bütün işlem bu. Yani bu sınavın içinde kareköklü sorular var, üslü sayı soruları var. Onların yanında bu hiçbir şey. on yedi, on. Ama ne yapıyor? Öğrenci bazen diyor ki grafik karışık bir şeyler falan olabilir. Çekilebiliyor. Bu yedi. Geçelim. Yakıldıktan kaç saat sonra mum tamamen erir? Bu da şeye benziyor. Mesela Ali'nin on yedi tane elması vardı. Bunları kaç saatte yer? Yani saatte iki tane yiyordu. Aynı mantık. Mum on yedi santimmiş. Saatte iki santim azalıyorsa bu on yedi santimi sekiz tam yarım saatte. Yani çünkü en son on altı santim olsaydı tam sekiz saatte bitecekti. on yedi olduğu için bir santim daha var. Saat bir saatin yarısında erir. sekiz buçuk saatte, yani sekizinci saatten sonra bir yarım saat sonra mum tamamen erimiş olur. Bu şekilde grafik sorumuzu da çözebiliyoruz.